Toplan burada.
Dur hop. Altı kişiymişler komutanım. Dördünü sağ ele geçirdik. Çocuğun durumu ağır dediler komutanım.
Buradan kolu koptu Osman. Ha buradan kolu koptu. Tugay karargahında yazıcıymış. Eğer o çocuk o bombayı alıp oradan uzaklaştırmasaydı... şimdi ha buradan ceset topluyorduk Osman. Şulara bak. Korkuyorlar öyle. Ula şimdi bunlar bizi öldürüp bir yere mi atacak? Öyle ya. Dövecekler mi, sövecekler mi? İnsan kumaşı be Osman. Korkumuz da aynı, umudumuz da. Ama yine de... Peygamberimizin amcasını şehit etti adamın biri. Sonra haşa huzurdan ciğerini çıkardı yedi. Gel zaman git zaman adam Müslüman oldu. Dediler onu peygamberimize. O da dedi onlara ki, iyi mübarek olsun ama benim gözüme görünmesin. Anladın mı? Görmeyeyim onu bakınca. Bizimkisi de o hesap işte Osman. Tam da o hesap. Araya kan sızınca böyle oluyor işte.
Çocuk da İstanbul'muş olmasın.
Konuşma! Konuşma! Gözünü yoldan ayırma, çeneni açma, ayağını da gazdan çekme. Yoksa yemin billah atarım seni kamyondan aşağı.
İyileşeceksin kanka. İyileşeceksin. İstanbul'a gideceğiz kanka. Ha? Sen uçakla pat Yeşilköy'e. Ben de Eskişehir'den hızlıyla geleceğim. Samatya'ya gideceğiz. Gitar çalacağız. Pilav yiyeceğiz. İyileşeceksin kanka.